Basayım artık bari zile. Heyecandan öleceğim yoksa. Ben geldim. Özlemişim seni bebeğim. Geçeyim içeri, tabi tabi. Geldim. Evet, biraz biraz heyecanlıyım. Bilmiyorum niye böyle oldu bu sefer ama. Yani öyle birden beni evine çağırdın falan. Akşam vakti. Yani ben de heyecanlandım tabii ki. Bin bir türlü şey düşündüm yolda ne bekliyor beni diye. Ama bu kadar güzel birinin beklediğini hiç düşünmemiştim. Hayır hayır. Bugün ekstra güzelsin kızım. Ben böyle bir güzellik daha önce görmedim yani. Ve bu güzellik benim. Hani öyle bir şey var. Bu kız benim. Benim bebeğim bu. Çok güzelsin yavrum, o ne demek? Yani kelimelere dökülemez şu anki halim. Tamam tamam. Utanma. Utanmana gerek yok. Yerim seni kızım. Tamam. Ben şimdilik susuyorum o zaman, sen de utanmıyorsun. Anlaştık. Ne yapıyoruz şimdi? Önce bir ev turu. Olur. Güzel olur. Yani şimdi ileride yaşayacağım <laughs> şey, yapalım. Gezdir bakalım bana evini bebeğim. Evet, yatak odası güzelmiş bu arada. Senin zevkinin zaten harika olduğunu biliyordum. Yani dışarıdan bu anlaşılıyor ama tabii ki bizzat evini ve eşyalarını görünce daha iyi anlıyorsun. Çok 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 hoş yapmışsın. Her şey çok iyi. Evet. Güzel, yatak büyükmüş.
Burada banyo var. Bakayım bir. Ne? Duşa baktım ya yeteri kadar büyük mü diye. Bir kişi sığar canım, onu biliyoruz. Bir kişi sığmasın, ben ona bakmadım. Şşş, bir şey deme. Bir kişilik mi iki kişilik mi? Hı hı. Tabii. Güzelmiş. Ay. Ben de diyorum nerede bu hayvan? Biliyorum tabii kedinin olduğunu. Şaşırdım bir göremeyince. Evi buradaymış demek ki. Ay çok şirin. Benimkine benziyor renkleri. Benimki evet. Karamele benziyor. Hı hı. Paşa almış ya en baş köşeyi evde. Harbiden çok güzelmiş yeri evinin. Evine ayrı tutuldum kızım ya, bu kadar. Her konuda böyle zevk sahibi olabilmen var ya, delirtiyor beni. Sen de beni delirtiyorsun. Çok aşığım sana, biliyor musun? Ve mutfak vay vay vay. Hiç, sen ne kadar uğraştın bunlara bakayım. Ya <laughs> deli misin sen bebeğim? Bu kadar zahmet etmene gerek yoktu. Kaç çeşit şey var burada. Yani iki katı kiloyla çıkarım ben herhalde bu gece buradan. Eritir miyiz onları? Bak sen. Nasıl eritiyormuşuz? Yediklerimi. Hı hı. Ben senden duymak istedim. Biliyorum ne demek istediğini. Tamam tamam. Öyle olsun bebeğim. Ama eritiriz ya, evet evet. Bence de. Hem kilo almak istemeyiz ikimiz de, değil mi? Evet. O zaman ben bir lavaboya gidip geleyim mi?
Daha yeni yeni <laughs> sakinleşebiliyorum. Beni biliyorsun zaten. Evet. Ama dediğim gibi sen böyle birden bana gelsene falan deyince içim böyle bir hoş oldu açıkçası. Hı hı. Bu zamana kadar tanıdığım en harika insan olabilirsin cidden. Yani şu yaptıkların falan. Neyse, duygusal olmak yok. Şimdi vakti değil. Sonra sonra. Ben şimdi bebeğimi ve bu muhteşem hazırladığı şeyleri yemek istiyorum. Tabii seni de yiyeceğim kızım. Sen de kaçamazsın. Yani yaptıkları bu kadar tatlıysa yapan ne kadar tatlıdır düşünemiyorum. <laughs> Tamam, anlaştık. Peki aşkım. O zaman evet, bir elimizi yıkayıp ki elimi de yıkayayım, evet. Geliyorum hemen, tamam mı bebeğim? Seni öpmeye ben seni sürekli öpsem, hı? Böyle uzansan üstüme, ben sadece öpsem seni falan. Başka bir şey istemiyorum. Seni öpünce sürekli bu his var yani içimde. Ay tamam, kızma kızma, soğutmam ben. Soğutma, soğumazlar, hayır, geliyorum. Bekle aşkım.